Evet, kliniğimize gelen Kızıl Şahin türü olarak adlandıran yırtıcı kuşumuzun kanadında almış olduğu hasarla ilgili gerekli müdahaleleri yaptık. Jandarma ekiplerimize duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. Gerekli işlemlerimizi tamamladıktan sonra kendi Şahinimizi Milli Parklar Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Orada koruma altına alınacaktır.
İcra etmiş olduğumuz önleyici kolluk devriyesi esnasında ormanlık arazide yaralı olarak bulmuş olduğumuz Kızıl Şahin yırtıcı kuş türünün veteriner hekim tarafından tedavisi yaptırılarak Salihli Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği'ne teslimi yapılmıştır.